Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, Almanya gündeminde en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde bu haberden bahsetmiştik sizlere. Almanya'da sokağı satın alan ve komşularına üç Mayıs'a kadar kullanım için para ödemezseniz kapatacağım diyen Türk'e belediyeden kötü bir haber geldi. Bakalım detaylarda neler var. Almanya'nın Zweibrücken kasabasında yüz metre uzunluğundaki Siebenfest'i iki bin beş yüz euro verip açık arttırmayla alan Türk Yıldırım S ile sokaktaki Almanların kavgası gittikçe büyüyor. Sokağı alarak yatırım yapan Türk vatandaş Almanlara para ödemezlerse geçiş hakkı vermem demişti. Ancak kendisine belediyeden ilk kötü haber geldi. Belediye sokağın eski sahibinin yüz seksen bin euroyu tutan tamir ve yenileme masraflarını ödeyemediği için sokağın açık arttırmaya çıkarıldığını ve bu parayı yeni sahibi olan Yıldırım S'nin ödemesi gerektiğini belirtti. on altı bina sahibi ve toplam otuz sokak sakini üç Mayıs'a kadar herkes kapısının önündeki bölümü satın almazsa sokağı kapatacağım mektubuna karşı avukata başvurmuştu. Sokağın sahibi Türkse benim mülküm, kullanmaları için para istiyorum, kimseye hediye edecek durumum yok demişti. Gönderdiği mektupta kapısının önündeki bölümü satın almak isteyenlerin kendisine başvurmasını isteyen, e, Türk vatandaşının şu anda Türkiye'de olduğu tahmin ediliyor. Ev sahipleri gözünü para hırsı bürümüş derken, e, Yıldırım S kazanç amaçlı iş yapmasının normal olduğunu savunmuştu. Restleşmenin sonucu merakla bekleniyordu. Daha önce de yaşanan benzer bir durumun, e, her şey Yıldırım S aleyhinde olduğunu gösteriyor. Türk vatandaşın sokağı satın almasından sonra araştırmalara başlayan mahalle sakinleri tabii ki, e, haklarını gözetti. Benzer durumun iki yıl önce, e, başka bir kasabada yer alan, e, bir sokağın satılmasıyla, e, yaşandığını öğrendiler. Orayı da satın alan kişi sokak sakinlerine böyle bir mektup göndermiş. E, kapılarının önündeki bölümleri almalarını ya da geçiş hakkı için kendisine para ödemelerini istemiş. Hatta sokağı da beton bloklarla kapatmış. Yaşanan durum sonrasında mahalleli mahkemeye, e, gitti tabii ki benzer bir olay yaşadıkları için. Yerel mahkemede sokağın kapatılmayacağına ve bu şekilde zorlamayla para istenemeyeceğine hükmetti. Üst mahkemede kararı onadı. yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihli karara da itiraz yolu kapatıldı.
Ayrıca Zweibrücken Belediyesi Tapu İşleri Dairesi, Yıldırım S'nin satın aldığı sokakta bazı mülk sahiplerine çoktan geçiş hakkı verildiğini ve bunun da tescil edildiğini duyurdu. Üst mahkeme kararının Yıldırım S'ye karşı örnek olarak gösterilmesi bekleniyor. Yani bizim deyimimizle emsal bir karar olacak. Satın aldığı sokaktan yaklaşık iki saat uzaklıktaki Heilbronn'da oturan Yıldırım S'nin açık arttırma dosyasını iyi inceleyip incelemediği, yüz seksen bin euroluk masrafı görüp görmediği ise henüz bilinmiyor. Bakalım bu olayla ilgili ilerleyen günlerde ne gelişmeler yaşanacak? Yine bu kanal üzerinden sizlere duyuracağız. Merak ettiklerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.